Videomuza geçmeden önce bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Camdaki Kız aslında Gülseren Budayıcıoğlu'nun bir kitabıdır. Kitaptan uyarlanacak olan bu yeni dizide Nalan ve Zeynep isimli iki önemli karakter yer almaktadır. Ayrıca bu dizi gerçek bir hikayeden ekranlara uyarlanmıştır. Camdaki Kız dizisinden ilk fragman Kanal D ekranlarında yayınlanmıştır. Kırmızı Oda dizisinde canlandırdığı Boncuk karakteriyle herkesin gönlünü fetheden Burcu Biricik, bu kez yine Gülseren Budayıcıoğlu'nun aynı adlı kitabından esinlenilen Camdaki Kız dizisiyle karşımıza çıkmaktadır. Senaryosunu Seda Altaylı Turgutlu kaleme almış ve yönetmenliğini ise Nadim Güç yapmıştır. Kitapta gerçek bir yaşam hikayesi anlatılmaktadır. Hep lüks içinde yaşamış ama kaderi daha baştan kötü yazılmış bir çocuğun aşk hikayesinden bahsedilmektedir. Burcu Biricik, Camdaki Kız dizimizde Nalan karakterine hayat verecektir. Burcu Biricik, 4 Mayıs 1989 yılında Antalya'da dünyaya gelmiştir. Lise yıllarında katıldığı tiyatro festivalinde ödül aldıktan sonra profesyonel anlamda oyuncu olmaya karar veren Biricik, Ege Üniversitesi Arkeoloji bölümünde lisans eğitimini tamamlarken aynı zamanda da Bornova Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nda oyunculuk eğitimi almıştır. Burada ikinin biri, Yaşlı Hanım'ın Ziyareti, Gözlerimi Kaparım Vazifemi Yaparım, Yedi Kocalı Hürmüz gibi çeşitli oyunlarda rol almış. Ayrıca Burcu Biricik 30 Temmuz 2016 tarihinde reklamcı Emre Yetkin ile evlenmiştir. Devrim Yakut ise Ankara Üniversitesi DTCF Tiyatro Bölümünden 1992 yılında mezun olmuştur. DTCF Tiyatro Bölümünde önce tiyatro kuramları sonra da oyunculuk eğitimi almıştır. 1994 yılında Adana Devlet Tiyatrosu'nda oyuncu olarak katılmış, 2003 yılına dek burada görev almıştır. Kuruculuğunda bulunduğu Adana Tiyatro Atölyesi'nde çalışmıştır. Bu kurumda oyunculuğun yanı sıra yapımcı ve eğitmen olarak da görev almıştır. Feriye Baycu Güler 1976 yılında İstanbul'da doğmuştur. Eğitimini İstanbul Üniversitesi Tiyatro Bölümünde tamamlamıştır. İlk oyunculuk deneyimini 2012 yılında rol aldığı Aşkın Halleri dizisiyle yaşamış, Altın Soylar, Çifte Saadet ve Erkenci Kuş dizilerinde de rol almıştır. Tiyatro hayatını sürdüren Feri Güler bir yandan yapımcılık yaparken öte yandan Mamart Tiyatro'nun genel sanat yönetmenliğini yapmaktadır. Bunun yanı sıra en son rol aldığı oyunlar Nereye Gitti Bütün Çiçekler'dir. Feyyaz Şerifoğlu ise 1991 doğumludur. O Ses Türkiye yarışmasında katılan Gidene şarkısıyla dikkatleri çekmeye başaran Feyyaz Şerifoğlu, Kırmızı Oda dizisinde canlandırdığı Can karakteriyle hayran kitlesini arttırmıştır.
Tekirdağ Çorlu'da tekstil mühendisliği mezunudur. Ajda Pekkan'ın sesiyle dikkatini çektiği bilinmektedir. Uzun süre Ajda Pekkan'ın vokalistliğini yapan Feyyaz'ın Gidene adlı ilk single'ına çektiği klip YouTube'da 1 milyon izlenme sayısına ulaşmıştır. Hamza Yazıcı ise Şubat 1992 tarihinde dünyaya İstanbul'da gözlerini açmış ve Hatay Antakyalıdır. Kova burcu olan Hamza Yazıcı'nın boyu 1.28 santimdir. Çocukluğundan beri oyuncu olmak isteyen Hamza Yazıcı çeşitli kurumlardan temel oyunculuk dersleri almıştır. 2008 yılından beri profesyonel tiyatrocu olan Hamza Yazıcı ilk olarak Güldür Güldür programında oynadığı Taylan karakteriyle dikkat çekmiştir. Hande Ataizi Türk oyuncu ve sunucudur. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümü mezunudur. 1996 yılında Mum Kokulu Kadınlar filmiyle ünlenmiş ve daha ilk filminde gösterdiği oyunculuk performansıyla Altın Portakal En İyi Kadın Oyuncu ödülünü almıştır. Ardı ardına çektiği diziler hit ve uzun soluklu olmuştur. Sinema ve dizilerdeki oyunculuğunun yanı sıra pek çok televizyon gösterisinde sunuculuğunu yapmıştır. Özel Hayatları adlı tiyatro oyununda Cihan Ünal ile oynamıştır. Nihal Menzil sinema ve dizi oyuncusudur. Babasının subay olması nedeniyle eğitimini çeşitli illerde bölünmelerle tamamlayabilen Menzil, Haydarpaşa Sağlık Koleji'nde okurken ailesi tarafından evlendirilmiştir. Eşini bir trafik kazasına yitirmesinden sonra tezgahtarlık, sekreterlik, anketörlük, kitap pazarlaması, radyo programcılığı, haber spikerliği, vokalistlik gibi çeşitli işlerde çalışmıştır. Sigorta poliçesi satarken bir tesadüf sonucu oyunculuk teklifi alarak Sıcağı Sıcağına adlı programda ilk rolünü oynamıştır. İkinci Bahar adlı dizide yakaladığı başarıyı Asmalı Konak dizisinde sürdürmüştür. Nur Sürer ise 21 Haziran 1954 tarihinde Bursa'da doğmuştur. Asıl adı Şennur Sürer'dir. Babasının adı Ahmet, annesinin adı ise Rabia'dır. Bursa Anadolu Kız Lisesi'nden mezun olmuştur. 1971 yılında Cinderella filmi ile oyunculuğa başlayan Nur Sürer'in ilk uluslararası çalışmaları 1984 yılındaki Ayna adlı film olmuştur. 1989 yapımı yönetmenliğini Tunç Başaran'ın yaptığı Uçurtmayı Vurmasınlar adlı sinema filminde başrolde Güzin Özipek, Güzin Özyağcılar, Meral Çetinkaya, Füsun Demirel ile beraber oynamıştır. Selma Ergeç 1978 doğumlu oyuncu ve mankendir. Selma Ergeç öncelikle oynadığı televizyon dizileriyle tanınmış ve serbest olarak mankenlik de yapmaktadır. Hırçın Kız adlı televizyon dizisinde Gül karakterini canlandıran Ergeç, 2006 yılında Sis ve Gece ile Beş Vakit adlı iki sinema filminde de rol almıştır.
Şerif Erol, Türk tiyatrocu, senarist ve seslendiricidir. Lisede fizik öğretmeninin sınıfına sizden fizikçi olmaz demesiyle fizikçi olmaya karar verip Boğaziçi Üniversitesi Fizik bölümünü kazanmıştır. Aslında fizik üzerine çalışmak istemediğini anlayıp ekonomi bölümüne geçmiştir. Uzun süren Boğaziçi Üniversitesi oyuncuları bünyesinde oynamış ve 1997 yılından itibaren Açık Radyo'ya girmiştir. Tamer Levent, Türk oyuncu, yönetmen, sanat yönetmeni ve yazardır. 1971 yılında Ankara Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümüne seviye sınavı ile girmiştir. Ankara Devlet Konservatuarı Yüksek Bölümünden 1977 yılında mezun olmuştur. Devlet tiyatrolarında önce oyuncu, daha sonra yönetmen olarak çalışmalar yapmıştır. Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü ve Genel Müdür Yardımcılığı görevlerinde de bulunmuştur. 20.12.1990 tarihinde dünyaya gelen Merve Polat İstanbulludur. Üç çocuklu bir ailenin en büyük çocuğu olan oyuncu, okul yıllarında oldukça yaramaz olduğunu belirtirken son dereceli neşeli bir çocuk olduğunu da kendi özgeçmişine eklemiştir. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoya beğeni ve yorumlarınızı merakla bekliyoruz.